Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu 6. sınıf matematik ders kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Geometri ve ölçme, çember, çember çizimi ve çemberin elemanlarındayız arkadaşlar. Bisikletin tekerlekleri ve kız çocuğunun çevirdiği halka size hangi geometrik şekil hakkında bir fikir vermektedir diyor arkadaşlar. Çember hakkında bir fikir veriyor. Burada arkadaşlar bir etkinlik vermiş. Şimdi bize diyor ki defterinize bir M noktası işaretleyiniz. Pergelinizin ayaklarını istediğiniz kadar açınız ve sivri ucunu M noktasına batırınız. Pergelinizin kalemli ucuna bir tam devir yaptırınız. Oluşan çemberin merkezini, yarıçapını ve çapını cetvelinizden yararlanarak çiziniz ve adlandırınız. Gelin arkadaşlar şurada oluşturalım. Şurası arkadaşlar bizim M noktamız olsun. Burası bizim M noktamız olsun. Burası K noktamız olsun ve bu aradaki yer arkadaşlar bizim yarı çapımız oluyor. Peki bizden neyi istemişti? Yarı çapı istemişti. Çap neresi oluyor arkadaşlar? Onu da gösterelim. Çap da merkezden, yani bu M noktasından geçecek şekilde çizilir. Buraları adlandıralım arkadaşlar. Burası da AD olsun. Şimdi MK yarıçap, AD çap. Bu çemberin iç bölgesini boyayınız demiş arkadaşlar. Bunu siz defterde daha rahat boyarsınız ama şöyle gösterebiliriz. Çember ile çemberin iç bölgesinin oluşturduğu düzlemsel bölgenin adını söyleyiniz demiş arkadaşlar. Yani şunu diyoruz, eğer çemberin içi doluysa bu bir daire oluyor. Çemberin ve oluşturduğu düzlemsel bölgenin merkezleri, yarıçapları ve çapları arasındaki ilişkiyi açıklayınız demiş. Düzlemsel bölgenin sınırını nasıl adlandırabiliriz söyleyiniz demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle söylüyoruz. İki tane yarıçap çapa eşittir. Yani şuraya bir tane daha daire çiziyorum, çember çiziyorum ben. Bakın arkadaşlar şurası merkezimiz olsun. Şimdi Aynı şekilde şöyle çizelim buraları da. Burası A olsun, burası B olsun. MB arkadaşlar, MB'yi 2 ile çarptığımızda AB gelir. Dedik, devam edelim. Yandaki çemberlerin merkezleri ile üzerlerinde verilen noktaları cetvel kullanarak birleştiriniz. Oluşan yarıçap ve çapları yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi bakın şuraları birleştirelim. Kalemi birazcık kalınlığını arttıralım. F'den M'ye, aynı şekilde M'den D'ye. B'den M'ye, aynı şekilde M'den E'ye ve son olarak M'den C'ye. Devam ediyorum. N'den O'ya, O'dan L'ye, K'dan O'ya, O'dan M'ye. Dedik arkadaşlar. Şimdi yan tarafa yazıyorum. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Yarı çap olanlarını buraya yazıyorum. Çap olanları ise arkadaşlar buraya yazalım. Şimdi yarı çap olanları bakın FM, EM, MD ya da DM diyelim. CM ve de BM. Aynı şekilde ikinci çemberden yazalım. OK, OL, OM, ON. Bunlar arkadaşlar birer yarı çaptır. Çapları yazıyorum. FD bir çaptır. EB bir çaptır. Buraya baktığım zaman burada da NL çapı var. Onu da yazalım. Ya da LN dedik. Devam edelim. Yarıçapının uzunluğu 4 cm olan bir çember çiziniz. Bu çemberin merkezini, yarıçapını ve çapını adlandırınız demiş arkadaşlar. Gelelim çizelim şöyle. Şöyle çizelim. Bakın arkadaşlar. Burası bizim merkezimiz olsun. İlk önce biz bir şöyle aslında kırmızı renk ile gösterelim buraları. Burası merkez oldu. İlk önce arkadaşlar ben ne çiziyorum? Çap çiziyorum. Sonra yarı çap çiziyorum. Ve bunları gelelim adlandıralım. Burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Bakın A, C birer yarıçapın uzunluğu 4'müş. Burası 4, burası 4, burası da 4. AC bir çaptır arkadaşlar ve bu çapın uzunluğu 8 santimetredir. Aynı şekilde BM'yi de yazalım. BM bir yarı çaptır.
Ve yarıçapın uzunluğu da 4 santimetredir dedik. Devam edelim. Yandaki salça kutusu ve bisküvi paketinin yüzeylerindeki çember ve çembersel bölgeleri gösteriniz demiş arkadaşlar. Şöyle kalemin rengini mavi yapalım. Bakın domates salçasının şu üst yüzeyi ve alt yüzeyi arkadaşlar, üst ve alt tabanı birer çembersel bölgedir. Bisküvinin de arkadaşlar yan tarafları dedik. Devam edelim. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri örnekteki gibi doldurunuz demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Bilezik bir çemberdir. Madeni paranın içi dolu olduğu için dairedir. Saatin içi dolu olduğu için dairedir. Simitin içi boş olduğu için çemberdir. Contanın içi arkadaşlar boş olduğu için bu da bir çemberdir dedim. Sayfamı temizliyorum. Son soruma, 5. soruma geçiyorum. Defterinize yarıçap uzunluğu 4 cm olan bir çember çiziniz. Bu çemberin iç bölgesini boyayınız. Oluşan bölge ile bu bölgenin sınırı arasındaki ilişkiyi açıklayınız demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Burası bizim merkezimiz olsun. Ya da şunu siyah renk ile çizelim. Çemberi siyah renkle çiziyorum. Burası bizim merkezimiz olsun. Şuradan şuraya birleştiriyorum. Ve burası arkadaşlar 4 santimetreymiş. Gelelim şimdi iç bölgesini boyayalım. Arkadaşlar bu çemberin iç bölgesini boyadık. Oluşan bölge iç bölgesi arkadaşlar daire oluyor. Bölgenin sınırı ise arkadaşlar bir çember oluyor dedim. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.